Çok sportif bir gece.
Evet.
Gerçekten ülkemizin çok kıymetli sporcuları bizi olimpiyatta, olimpiyat oyunlarında temsil edecek sporcu arkadaşlarımla Adidas'ın desteğiyle çok güzel e, moral filmleri çektik. Bugün onun lansmanını yapacağız. E, İnşallah olimpiyatlara da elimden geldiğince katılmaya çalışacağım.
Efendim aslında milli takım teknik direktörü gibisiniz bugün eşofmanı çektikten sonra.
Bu ne şeref.
<laughs> Hemen şunu sormak istiyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Ee, eğer olimpiyatlara sporcu olarak katılsaydınız hangi dalda yarışmak isterdiniz diye soralım.
Sanki bu ikimizin çalışmış, çalıştığımız bir soru gibi. Şimdi e, birçok dalda iddialı olduğumuz dallar da var. Ben sporcu arkadaşlarımdan beşiyle reklam filmi çektim. E, esprimiz de birazdan göreceksiniz zaten. Benim değil onların gitmesi üzerine kurulu esprimiz o.
Hı hı.
İzlediniz mi filmleri?
Ben izledim efendim.
Ay, yaşa.
Beşini birden izledim ama e, şunu gördük efendim. Cem Bey, e, her sporcumuzdan aslında bir darbe yediniz.
Elbette.
<laughs>
Bizim amacımız burada e, aşina olduğumuz, çok iyi bildiğimiz e, dallar var. Voleybolda e, kadın milli takımımız ne kadar e, bizi yani kaç zamandır yüzümüzü güldürüyor, mutlu ediyor.
Evet.
E, uçakla dönüşlerinden de biliyoruz bunu, hepimiz izlemişsinizdir.
Maalesef.
<laughs> e, bir de aşina olmadığımız bazı dallar var.
<laughs>
Onlara da bir moral vermek gerekiyordu. Dolayısıyla ben e, elimden geldiğince bütün dallardaki arkadaşlarıma elbette başarılar diliyorum ama yalnızca beşiyle film çektik. E, ama ekranları başında herkesin e, hani biz bir spor karşılaşmasında herkesin bir fikri vardır ya, şöyle yapsa daha iyi olur diye. Mesela ben çekiç atan bir sporcuyla e, çalıştım.
Evet.
E, biz de çekiçte iddialı mıyız? E, buna dair hiçbir bilgimiz yok. Çoğumuzun da belki yok. Ya da badminton'da ne kadar iyiyiz? E, Neslihan diye bir kardeşimiz, <laughs> Neslihan kardeşimiz mesela çok iyi.
Tansiyonunuz düştü.
Bunlar böyle hakikaten mücevher gibi insanlar. Dolayısıyla ben burada Adidas'a e, beni bu kardeşlerime moral vermek için çağırmasından dolayı çok teşekkür ediyorum. Çünkü spor denilince ilk akla gelen insan değilim. <laughs> Ama tabii markayla bir gönül bağım olduğu kesin. Ee, ülkemizde e, hep ümidimiz daha fazla potansiyel olduğu için daha fazla sporla ilgilenen genç olsun. Ee, benim e, oğlum da bir basketbol sevdalısı, basketbol oynuyor. Ee, bu şansa e, sahip çok insan yok. Hep bireysel başarılardan tabii gurur duyuyoruz ama bir de kurumsal olarak da bu başarılara, potansiyel başarılara, e, ne bileyim yalnızca madalya sahibi olmak değil, mahalli başarıya bile hasretiz. Onlar, o nedenle Konu sporla ilgili olduğu zaman bizler seyircisi olarak e, bu işi hayatını adayarak yapanlara moral vermemiz lazım.
Cem Bey, peki çekimler sizi zorladı mı ya da hangi şey, hangisinde zorlandı?
<laughs> Hayır, hiç.
En azından çekiç atmayı denediniz mi?
<laughs> Hayır, hayır, hiç zorlamadı.
Onu merak ediyorum.
Hiç zorlamadı. Hepsine bir günde hazırlandım.
Hı hı.
Hiç problem yok. Bizim burada amacımız zaten çok en belirgini futboldadır bunun.
Evet.
Koşsanıza kardeşim deriz hani. Öyle öyle değil.
Ama beş reklam filminde
Yani sloganımız da o değil zaten. Siz hiç duydunuz mu Adidas koşsanıza kardeşim? <laughs> Değil yani e, sende bu potansiyel var diyebiliriz. Sen bunu yaparsın diyebiliriz. Bunlar bunlar güzel şeyler <laughs> ama elbette bu profesyonel sahada çok emek istiyor. Ama hepimizin yani ne kadar zor olduğunu bildiğimiz şeyler bunlar. O nedenle şimdi bugün sahneyi paylaşacağımız kardeşlerimi göreceksiniz. Gerçekten çoğu çok örnek insan. Yani biz sporcunun zeki, çevik, ahlaklısını severim sözü, e, Atatürk'ümüzün bu sözü öyle yani boş bir şey değil, bir şey ifade ediyor. Benim tanıştığım, gördüğüm kardeşlerim gerçekten disiplinli, güler yüzlü, ahlaklı oldukları belli, çok parlak insanlar, gurur verici bir şey.
beş reklam filminde efendim özellikle bir tanesi var ki ringe çıkmaktan birazcık da çekindiniz galiba. <laughs> Sporcumuzun arkasında yer aldınız.
Şiddet, şiddet yani dışarıdan bakıldığı zaman şiddet e, gibi görünen böyle sporlar var.
Boks. Hı hı.
Yani ne bileyim tekvando gibi, karate gibi, judo gibi. Halbuki bunlar yalnızca şiddet değil, yani bir strateji meselesi, bir dayanıklılık hikayesi, bir e, mantalite hikayesi var bunların hepsinde.
Hı hı.
E, uzun yıllar olmuş tabii boksla ilgilenmeyeli. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Ama bizim şansımız tabii biz e, oyuncu olduğumuz için istediğimiz kılığa bürünebiliyoruz.
Tekrardan baştan sormak istiyorum efendim. Milli
Yani ben bir filmde dinozorla bile dövüştüm. Problem değil.
Evet. <laughs> Milli sporcu olsaydınız hangi e, branşta, dalda e, milli olmak isterdiniz?
Problem değil benim. Dalda. Curling.
Ve neden curling?
Vallahi ben ne zaman ilk milli oldum? <laughs> doksan.
<laughs>
doksan.
doksan yılında ilk milli oldum.
otuzuncu yılda devirdiniz efendim millilikte.
otuz dört.
otuz dört yılı devirdiniz.
Millilikte otuz dört yıl.
<laughs>
kırkta daha
<laughs> otuz dört yıldır bu alemdeyim, evet.
Evet efendim, hemen Fedon Bey'le de <laughs> sosyal medyaya tekrardan bağlayacağım.
Anladım, mutlaka mutlaka.
beş sene, evet bir beş sene verin dediniz, size Fedon'u vereyim dediniz ama Fedon Bey'den de bir açıklama geldi.
Fedon abi çok tatlı. En sevdiğim e, şöhret. Ben çok şöhretli arkadaşım yok. Hepsini uzaktan takip ediyorum çoğunu.
Emin misiniz efendim?
Fedon abim de çok severek takip ettiğim, senelerdir başından beri takip ettiğim çok özel bir insan. Gerçekten e, yakarsa bu dünyayı Fedonlar yakar.
Biliyorum ama yaşlı siz dedi bilemezsiniz dedi.
Daha yaklaşıyorum. Fedon abi belli bir yaşa fark ettiği için biz ona yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Hı hı.
Saçım sakalım biraz beyazladığı için öyle söyledim.
Hı hı. Efendim hemen de yaz da geldi, birazcık da bronzlaşılmış. Ee, bir bodrum, ufak bir bodrum tatilde oldu bildiğimiz kadarıyla.
Evet, Bodrum'da, Bodrum'da yazlığım var. Gittim bir emekli olarak yazlığımı açtım. Oğlumu birazcık tatilde oyaladım. Ondan sonra da döndüm. İşimin başındayım.
Emekliyim dediniz ama emekli maaşları efendim yetiyor mu?
Hemen Mehmet Bey'i bağlıyorum.
<laughs>
Burada olacak. Koşarak, demin koşarak geçti <laughs> gördüğüm kadarıyla. Emekli maaşı yetmiyor. Kimseye de yetmeyecek.
Hı hı.
Bu, bu haliyle öyle.
Hazır yaz tatilinden de bahsetmişken efendim ardı ardına da haberler çıkıyor. Teknenizi elli beş milyona sattığınız söyleniyor. İlk öncelikle Samatya satıldı mı?
Tam, tam bu gecenin konusu olarak gerçekten öyle.
Biraz da magazin yapalım efendim müsaadeniz varsa.
Birazcık da magazin yapalım. Ee, evet, tekne, artık tekne sahibi değilim.
Hı hı.
Doğru. Çünkü denize ayıracak vaktim yok. O nedenle teknemden kurtuldum diyebilirim.
En güzel tekne arkadaşın teknesi derler ya.
Ee, evet ama teknesi olan arkadaşım da yok.
Hı hı.
Dolayısıyla benim hayatım daha da güzel şu anda.
Peki efendim fiyat anlamında da çok da yorumlar da yapıldı. Bu fiyatlar doğru mu? elli beş milyon dendi ama
elli beş milyon, bilmiyorum dolar ne kadar ki bugün?
otuz üçü aştık.
Ha, o zaman elli beş değildi o.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi magazin çok sevdiğim, en sevdiğim konulardan biri magazin.
Devam etseydik aslında efendim biraz da.
Ama e, bugünün en önemli hadisesi sizden ricam, bu benim bir isteğim yani arkadaşlar. Emin olun, tamam ben de neşeli bir insanım ama sporcu arkadaşlarım gerçekten çok tatlı, çok neşeli insanlar.
Hı hı.
Onlardan da bir şeyler duyarsak, ekran başındaki izleyicilerimiz de onlardan da bir şeyler duyarlarsa çok mutlu olurum.
Tabii ki de.
Çok sağ olun.
Biz de sizin isteğinizi kırmayacağız tabii ki de efendim.
Sağ olun.
Ne demek?
Çok teşekkür ederim.